Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz değerli kardeşlerim. Bu seminerimizde, bu dersimizde Sahih-i Buhari'de yeni bir bölüme başlıyoruz. Kitab-ı Teheccüd. Teheccüd namazı kılmak. Teheccüd namazı geceleyin biraz uyuduktan sonra o sıcak yataktan kalkıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna abdestle ve sükunetle durmak demektir. Teheccüd namazın en azı iki rekattır. Ve teheccüd namazı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için vacip, ümmeti Muhammed için sünnettir. Teheccüd namazı nafile namazlardan biridir. Teheccüd namazı ecir, mükafat ve sevabımızın artmasına vesiledir. Bir müddet uyuduktan, dinledik, dinlendikten sonra kalkıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna durmak demek, sakin, huzurlu, mutmain bir gönülle durmak demektir. Dolayısıyla teheccüd namazı insanın maneviyatının artmasına, Cenab-ı Hak'la olan irtibatının kuvvetlenmesine sebep olur. Teheccüd namazı ariflerin, velilerin, salihlerin, sıddıkların, Allah'ın sevgili kullarının asla vazgeçmediği bir namaz çeşididir. Bugünkü seminerimizde bununla ilgili hadisi şerifleri okuyacağız. Zaman zaman bu seminerlerde, bu hadisi şerif, bu derslerde okunan hadisi şerifler, ele alınan konular hakkında bir takım tenkitler yapılmaktadır. Efendim yani bu kadar önemli meselelerimiz varken, bu kadar üzerinde durulması gereken konular varken niye kıyıda köşede kalmış bu gibi konulara temas ediyorsunuz diyenler olabilir. Bu derslerimiz ilmi açıdan kendisini takviye etmek isteyen kimselerin takip ettiği edeceği derslerdir. Burada camilerde her zaman yapılan türden bir vaaz meclisimiz yok.
İmam Buhari Hazretlerinin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sahih hadis-i şeriflerinden seçtiği bab bab, bölüm bölüm, kısım kısım işlediği yedi bin küsür hadis-i şerif ele alınmaktadır. Dolayısıyla hemen her konuda hadis-i şerifler önümüze gelecektir, konumuz olacaktır. Tıp fakültesi öğrencisi ders okurken, efendim bugün günümüzde, efendim bugünlerde deli dana hastalığı var. Bırakalım bu hastalıkla ilgili bilgileri okuyalım demez. Veya hocalar bununla ilgili bilgileri vermezler. Belirli bir eğitim merhalesi, belirli bir eğitim metodu, belirli bir eğitim süreci işlemektedir. Dolayısıyla ilmi derslerle şabi dersleri birbirinden ayırmak gerekir. Halka açık, genel konuların, ahlaki konuların işlendiği dersler veya vaazlar ile belirli bir metotla takip edilen hadis-i şerif meclisleri arasındaki farkı idrak etmemiz gerekir. İmani, ahlaki, hukuki, siyasi, iktisadi, ailevi, içtimai her çeşit konu Sahih-i Buhari'nin konusudur. Dolayısıyla yeri geldikçe bu konular işlenecektir. Önce vahyin nasıl başladığına dair hadis-i şerifler ele alındı. Sonra imanla başladı. Kitabul İman. Sonra Kitabul İlm. Sonra Kitabul Vudu, abdest, teyemmüm ve namaz. Böyle sırasıyla konular işlenmektedir. Ve bugünkü konumuz Kitab-ı Teheccüd, gece namazı. Günümüz insanının birçoğunun bilmediği, birçoğunun duymadığı, birçoğunun bildiği, duyduğu halde uygulamadığı bir konu, teheccüd namazı. Sevgili Peygamberimizin hayatı boyunca hiç ama hiç terk etmediği bir namaz. Hastalık münasebetiyle terk ettiği olmuştur. Rahatsızlık münasebetiyle. Ama yolculukta bile binek üzerinde teheccüd namazını Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ihmal etmemiştir. Bu kadar önemli bir namaz. Allah'ın sevgili kullarından sözleri ve hayatı kaynaklarda zikredilen Bayezid-i Bistami Hazretlerinden söz edilir. İki rekat kıldığı gece namazının tadını ve hazzını başka bir şeyde bulmadığını ifade etmekte. Yaşlı gözlerle kılınan namazlar, gece namazları Allah'ın izniyle kurtuluşa, saadete, huzura vesile olacaktır. Bir problem mi var? Bir sıkıntı mı var? Geceleyin biraz uyuduktan sonra, şart bu. Bir parça, isterse gecenin başında olsun. Biraz uyuduktan sonra kalkıp namaza durmak, işte tavsiye edilen bu. Bugünkü konumuz bu. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Babu teheccüdi billeyl. Teheccüd geceleyin olur da geceleyin teheccüd namazı kılma. Burada geceleyin ifadesi nedir? Tekit, vurgu ve takviye ifadesi. Ve kavluhu azze ve celle ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Ve minel leyl, gecenin bir kısmında. Min burada teb'id için. Gecenin bir kısmında feteheccet bihi. Cenab-ı Hakk'a yönel. Teheccüd namazı kıl, nafileten lek, sana artı bir ibadet olması için. Fazla bir ibadet, farz ibadetlerden farklı, farz ibadetlere ilave, ziyade bir ibadet olarak teheccüd namazı kıl. Bu emrin muhatabı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Dolayısıyla onun için teheccüd namazı vacip. Yani Ümmeti Muhammed'de teheccüd namazını kılarsa o sünnet-i seniyeye uymuş olmaktadır. Teheccüd namazına başlama e, zamanı Ramazan-ı Şerif ayıdır. Ramazan-ı Şerif'te sahura kalktığınızda önce iki rekat teheccüd namazı kılıp ondan sonra sahur yemeğini yerseniz, Ramazan boyunca buna devam ederseniz bu alışkanlık pazartesi, perşembe orucuna kalktığınızda diğer vesilelerle, hararetten gece uyandığınızda diyelim veya başka bir vesileyle gece yarısı bu namazı kılmanıza vesile olacaktır. Bu namazın tadını ancak tadanlar bilir. Men lem yezuk lem ya'rif.
Bilmeyen, tatmayan bilmez. Medresede talebeye sormuş hoca efendi. Men lem yezuk lem yarif ne demek? Bakmış ki men lem yezuk bilmiyor. Lem yarif bilmez. Men lem yezuk bilmez yazık demiş. Bildiği kelimeyi tercüme etmiş. Diğerini de aynen nakletmiş. Men lem yezuk lem yarif, tatmayan bilmez. Evet. Rabbim böyle manevi gıdaları tatmayı nasip ve müyesser eylesin. Teheccüd namazı, gece namazı. Geceleyin Allah rızası için kılınan en az iki rekat namaz, teheccüd namazı. Vitir namazı konusunda okumuştuk. Vitir namazı aslında geceleyin kılınması gerekir. Teheccüd namazından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vitir namazını kılmıştı. Ama Ebu Hureyre Hazretleri'nin rivayeti var. Efendimiz buyurdu ki Ebu Hureyre Hazretlerine, eğer geceleyin kalkmama korkusu varsa teheccüd namazını kılıp öyle yat. E yine de geceleyin kalktığında teheccüd namazını, yatsı namazını, vitir namazını kılıp o şekilde yat. Yas, e, buna rağmen geceleyin yine kalkarsan vitirden sonra teheccüd namazı kılınabilir. Sanki vitir namazı günümüzde yatsı namazının devamı gibi oldu. Aslında vitir namazı geceleyin kılınacak. Geceleyin iki, dört, altı, sekiz Peygamberimizin çok farklı kıldığı var. Ve bu gece namazlarında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz uzun uzun Kur'an okuyordu. Ayakta, sesli, bazen Mescid-i Nebevi'de, bazen evinde e, Kur'an-ı Kerim, sesli Kur'an-ı Kerim'le gece namazını e, kılıyordu. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evine geldi. Yatsı namazı sonrası evinde Hazreti Ayşe'yi bulamadı. Peki nereye gitmiş olabilirdi bu gece? Mescide gitmiş olabilir. Mescid Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz evine bitişik. Mescide gitti. Bir tarafta böyle sessiz, sakin Hazreti Ayşe validemizin oturduğunu gördü. Orada geceleyin namaz kılan ve Kur'an okuyan bir hafızı dinliyordu. Bir başka rivayette Hazreti Ayşe validemiz evine geldi az sonra. Peygamber Efendimiz eyne künti, neredeydin diye sordu.
Ya Resulallah, mescitte bir hafız Kur'an-ı Kerim okuyordu. Yanık sesli bir hafız. Hem gece namazı kılıyor hem de o namazında Kur'an-ı Kerim okuyor. Ben de uzaktan onu dinliyordum. Zaten Mescid-i Nebevi o gün çok büyük bir mescit değil. Buyur dedi Peygamberimiz, beraber gidelim. Hazreti Ayşe validemizle beraber evden çıktılar. Zaten kapıdan adımını attığında mescide atıyor. Ve Mescid-i Nebevi'de o hafızı dinlediler. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin gözleri yaşardı. Kim bu dedi Hazreti Ayşe validemiz? Bu Salim dedi. Mevla Ebi Huzeyfe. Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim dedi ve arkasından şunu ifade etti. Elhamdülillah ellezî ceale fi ümmeti misle hâzâ. Hafızlar için ne büyük bir müjde, ne büyük bir takdir, ne büyük bir tebcil, ne büyük bir övgü, ne büyük bir sena ifadesi. Elhamdülillah. Rabbime hamdolsun. Ellezî ceale fi ümmeti misle hâzâ. Ümmetimde bu gibi hafızları var eden Rabbime hamdolsun. Yani içten okuyor. Tatlı sesli, yanık sesli, gözyaşlarıyla kendini kaybetmiş. Dinleyen kim? Namaz kılıyor zaten. Mescitte kim var, kim? Onun şeyi yok. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz böyle hafızlarla Cenab-ı Hakk'a hamdü sena. Elhamdülillah ellezî ceale fi ümmeti misle hâzâ. Evet, onlar gece namazlarını zaman zaman Mescid-i Nebevi'de kılarlardı. Zaman zaman evlerinde. Medine-i Münevvere'ye giren Aleyhissalatü vesselam Efendimiz zamanında Medine-i Münevvere'ye giren her evden böyle arı uğultusu gibi Kur'an-ı Kerim seslerinin geldiğini işitirdi. Geceleri Kur'an'la, gündüzleri oruçla, geceleri teheccüd namazı ve Kur'an-ı Kerim ile gündüzleri oruçla geçiren insanlar. Rabbim sahabe dediğimiz bu örnek neslin şefaatine nail eylesin. Evet. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin şefaatinden sonra sahabe-i kiramın şefaati. Kâlel müellif el-İmamul Buhari rahimehullah ve rahimena ma'ah. Haddesena Ali ibn Abdillah. Ali ibn Abdillah Buhari'nin en meşhur hocalarından biri. Ali İbnül Medini. İbnül Medini diye meşhur. Medineli'nin oğlu diye meşhur. Ali İbnül Medini. Çok hassas, çok titiz. İmam Müslim'in titizliğini tenkit ettiği şahsiyet. Yani bu kadar da olmaz diye itinasını, hassasiyetini Tenkit ettiği şahsiyet. Evet. Ali İbnül Medini. Ali İbni Abdillah. Kâle haddesena Süfyan. Süfyan es-Sevri veya Süfyan İbni Uyeyne. Buradaki Süfyan İbni Uyeyne. Kim bu zat? Süfyan İbni Uyeyne inde zikri salihine tenzilur rahme. Salihlerin isimlerinin anıldığı yere rahmet iner şeklindeki sözün sahibi Süfyan bin Uyeyne. Meşhur hadis alimlerinden. Kale haddesena Süleyman İbni Ebi Muslim. El-Ahvel El-Mekki diye meşhur. An Tavus. Tavus e, Tavus bin Keysan. Abdullah İbni Abbas'ın talebelerin. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhümanın talebeleri hepsi derya. Fıkıh, hadis, tefsir, kıraat. Öyle talebeler yetiştirmiş ki köle pazarından köleleri alıp onları, işçileri alıp, hizmetçileri alıp talebe diye yetiştiren zat Abdullah İbni Abbas. Tavus bin Keysan. Evet. O rivayet ediyor. Semi'a İbn, Semi'a İbn Abbas'in radıyallahu anhuma kal. Abdullah İbni Abbas anlatıyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme minel leyli yeteheccedu kal. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleyin gece namazına kalktığında şöyle dua ederdi. Allahümme lekel hamd. Allah'ım hamd sadece sana mahsustur. Ente kayyimus semavati vel ardı ve men fihin. Göklerde yerde, göklerle yer arasında bulunan bütün varlıkları yaratan, yaşatan, var eden sensin ya Rabbi. Ve lekel hamdu, hamd sadece sana mahsus. Yani teşekkür, şükür, takdir, tebcil, övgü, sena sadece sana ait ya Rabbi. Leke mulkus semavati vel ardı ve men fihin. Göklerde ve yerde. Göklerde, gökler ve yerler, yerlerin mülkiyeti, hakimiyeti, gökler ve yerlerde bulunanların hakimiyeti, mülkiyeti sadece sana aittir ya Rabbi. Her şeyin gerçek sahibi sensin ya Rabbi. Biz geçiciyiz. Hani Behlül Dana var. Harun Reşid'in kardeşi. Biraz da böyle farklı tavırları vardır. Behlül, sanki Mecnun gibi böyle tarihe geçmiş. Aslında çok ibretli ifadeleri var. Bir gün gelmiş sarayın kapısına. Ben demiş bu hanın sahibiyle görüşmek istiyorum.
Bunu kovalamışlar. Demişler ki burası han değil, saray. Han demiş burası, saray falan. Ee, yukarıdan Harun Reşit bakmış. Ne o demiş? Ya demiş Behlül yine geldi. Söyle. Gönderin demiş. Demiş tartışma ne? Ya işte han diyorum. Ya Behlül demiş burası han değil saray. Bu sarayda demiş senden önce kim vardı? Falan vardı. Ondan önce kim? Falan halife. Senden sonra kim? Filan. O halde han demiş, millet geliyor. Bir müddet kalıyor. Gidiyor. Bir müddet kalıyor. Gidiyor. Demek ki sen gideceksin. Senden sonra baş. O zaman han demiş burası. Doğrudur demiş. Bu dünya da böyle han gibi. İnsanlar geliyor, gidiyor. Benim apartmanım diyorsunuz, apartmanınızı bırakıyorsunuz. Benim işim, benim müessesem, benim kurumum diyorsunuz, bırakıp gidiyorsunuz. Dünyada olduğumuzu, imtihan dünyasında olduğumuzu, geçici olduğumuzu, fani olduğumuzu unutmayalım. Evet. Yani leke mulkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü sana aittir ya Rabbi. Ve men fihin. Göklerde ve yerde olanların. Ve lekel hamd. Dikkat edin, her cümlede hamdolsun sana ya Rabbi diye başlıyor. Ve lekel hamdu nurus semavati vel ard. Ey semavatın, göklerin ve yerin nuru. Hamd sadece sana aittir. Dördüncü defa ve lekel hamdu. Sadece sana hamd ederim ya Rabbi. Yani bana birisinin iyiliği dokunur, yardımı olur, vesile olur. Hepsi vesiledir. İkram eden sensin, veren sensin, ihsan eden sensin. Dolayısıyla asıl teşekkürü sana yapmam gerekir ya Rabbi. Biri size bir hediye getirse, posta ile gelse, kargo ile gelse. Hani şimdi var ya yani bazı mesela bazı malzemeleri, bazı elektronik aletleri nereden? Hepsi burada nokta com'dan istiyorsunuz, kapıya teslim ediyorsunuz. Kime teşekkür edersiniz? Hediyeyi gönderene mi, getirene mi? Tabii hediyeyi getiren postacıya, kargo elemanına teşekkür ederiz. Kırmadan, bozmadan, değiştirmeden getirmiş. Çok sağ ol, teşekkür ederiz. Bazen de ikramda bulunuruz. Allah razı olsun. Bu kadar kıymetli bir hediyeyi eve getirdin. Çiçek getiriyor, avize getiriyor, her şey getiriyor. Eve teslim. Teşekkür ederiz. Ama asıl teşekkür kime yapılması gerekir? Hediyeyi gönderene. Sadece iletti, sadece teslim etti. Asıl teşekkür hediyenin asıl sahibi.
Asıl şükür Cenab-ı Hakk'a yapılır. Her şeyin gerçek sahibi O. Şifa veren O, başarı veren O, zafer veren O, yaratan O, yaşatan O. Ey Rabbimiz sana şükürler olsun. Dört defa Peygamber, dördüncü defa. Velekel hamdu entel hak. Hamdolsun sana ya Rabbi. Sen haksın. Yani gerçek olan sensin. Entel hak üzerine saatlerce anlatılması lazım. El Hakku ismi Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz Esma-i Hüsna'sından biri. Ayrı bir konu. Ve va'dukel hak. Senin vaadin haktır ya Rabbi. Ve likâuke hak. Seninle kıyamette, mahşerde görüşmemiz, buluşmamız haktır ya Rabbi. Ve kavluke hak. Senin kavlin, kelamın, Kur'an'ın, emrin haktır ya Rabbi. Vel cennetu hakkun. Cennet de haktır. Vel naru hakkun. Cehennem de haktır. Ve nebiyyûne hakkun. Peygamberler haktır. Gerç Hak ne demektir? Zaman, zemin, tarih, coğrafya, şahıs, nerede ne zaman olursa olsun değişmeyen gerçeğin adı haktır. Doğru başka, hak başka. Doğru değişebilir. Hak olan nedir? Hiçbir zaman değişmeyen. Dünya neresine giderseniz gidin değişmeyen şeyler haktır. İşte peygamberler haktır. Ve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem hakkun. Muhammed Mustafa da haktır. Peygamberimiz kendisi söylüyor bunu. Ve saatu hakkun. Kıyametin kopacağı da bir gerçektir. Allahümme leke eslemtu. Ya Rabbi sana teslim oldum. Ya Rabbi sana teslim oldum. Sadece sana teslim oldum. Niye sadece sana diyoruz? Çünkü mef'ul burada takdim edilmiş. Mecrur veya mef'ulün bih gayri, gayri sarih dediğimiz leke eslemtu. Cümlenin doğrusu nedir? Eslemtü lekedir. Eğer mef'ul öne gelirse sadece sana demektir. İhtisastır burada. Evet, buranın adı taksis vardır burada. Hasır vardır daha doğru ifadesiyle. Yani leke demek sadece sana eslemtü teslim. Ve bike amentu, sadece sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltü, sadece sana güvendim, sana dayandım. Ve ileyke enebtü, sadece sana yöneldim ya Rabbi. Ve bike hasamtü, işimi, davamı, problemlerimi sadece sana havale ettim ya Rabbi. Ve ileyke hakemtü, seni Senin, sadece senin hakemliğini kabul ettim ya Rabbi. İfadeye dikkat edin. Bütün ifadelerde sadece sen, yalnız sen. Ne gibi? İyyâke na'budu gibi. Sadece sana kulluk ederiz. Ve iyyâke nesta'in. Sadece senden yardım dileriz. Arap çocuklar oynuyordu Şam'da. Kendi aralarında konuşurken dikkat edin. Taal diyor çocuğa, arkadaşına. üç dört yaşında. Taal. Nel'ab ene ve iyyak. Ben ve yalnız sen oynayalım. Nel'ab oynayalım. Ene ve iyyak. Ben ve yalnız sen. Çocuk yaşta iyyâke'yi kullanıyor. Şimdi bu çocuk iyyâke na'budu derken sadece sen. Yani başkası oyuna katı, katılmasın. Nel'ab ene ve iyyak. Ben ve sadece sen. Sadece sen. İkimiz oynayalım, bir başkası oynamasın derken. Kullandığı kelimeyi Kur'an-ı Kerim'i okurken İyyâke na'budu, sadece sana kulluk ederiz ya Rabbi ve iyyâke nesta'in, sadece senden yardım dileriz. Evet. Doktora güvenirsen bir gün doktoruna gidersin, kapıda bir yazı. Başınız sağ olsun, doktorunuz vefat etmiştir. Kalp doktoru kalpten vefat edebilir. Yani şifa veren doktor değil. Doktor vesile, hap, şurup, ilaç, ameliyat vesile. Şifa veren Allah'tır. Rızık veren şirket değil, hükümet değil, cemaat değil, vakıf değil. Rızık veren Allah'tır. Diğerleri hep vasıta. Fagfirli, beni bağışla ya Rabbi. Ma kaddemtu ve ma ahhart. Ertelemem gerektiği halde öne aldığım şeyler sebebiyle beni bağışla. Ve ma ahhart. Zamanında yapmam gerektiği halde ertelediğim, geciktirdiğim şeyler hakkında beni bağışla ya Rabbi. Ve ma esrartu ve ma alent. Gizli yaptığım ve ma alent, açığa vurduğum şeyler hakkında beni bağışla ya Rabbi. Entel mukaddim. Aslında öne alan da sensin. Ve entel muahhir. Beni geç bırakan da sensin ya Rabbi. Bana bu imkanı veren sensin. Şu dersi yapma imkanını veren sensin. Şu dersi dinleme imkanını size veren yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Her şey Cenab-ı Hakk'ın iradesi altında. La ilahe illa ent. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ev la ilahe gayruk. Senden başka hiçbir ilah yoktur ya Rabbi. Gece namazında Peygamber Efendimiz okuduğu dua. Bu dua nedir? İman tazelemesi.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz iman tazelemesine çok ama çok önem veriyor. Yatarken okunan bütün dualarda iman tazelemesi vardır. Sabahleyin kalktığımızda okunan dualarda iman tazelemesi vardır. Geceleyin teheccüd namazında okunan dualarda iman tazelemesi vardır. Peygamberimiz hem kendisi için aslında ümmeti Muhammed için yalvarıyor, öğretiyor, gösteriyor. Er-Rasulül Muallim sallallahu aleyhi ve sellem. O gerçekten eğitimci, rehber, öğretici. O müjdeleyici ve uyarıcı. Rabbim şefaatine nail eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin dizi dibinde cennetiyle, cemaliyle bizleri şereflendirsin. Allah'a emanet olun.